Yaz, kış ne zaman isterseniz bu şekilde kaynatıp kavanozlara doldurursunuz arkadaşlar, içebilirsiniz. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. 5 kavanoz arkadaşlar. 3 tanesi, 4 tanesi küçük, bir tanesi 1 kiloluk. Bakın arkadaşlar, bardağımda da var. Bu şekilde kaynatacağım. Kavanozlara suyunu koyacağım arkadaşlar. Soğuk içecek olarak. Arkadaşlar, Emine Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber erik kaynatacağım. Eriklerimi iyice yıkadım arkadaşlar. Güzel gelen 2-3 sefer süzdüm. Tekrar yıkıyorum. Bir sefer daha yıkayacağım arkadaşlar. Eriklerimi 3-4 sefer yıkadım arkadaşlar. Tencereme koydum, düdüklüme. Bu şekilde kaynatıyorum. Ağzını kapatıyorum. Tamam. Suyunu alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, yarım saatten fazla kaynattım. 45 dakika kaynattım yaklaşık. Şimdi indiriyorum, altını kapatacağım. Süzüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 kase şeker koyacağım bu kasene. 5 kavanozum var. Kompost olarak, soğuk su olarak arkadaşlar. Soğuk içecek olarak pardon. İçebilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu tencereme koydum düdüklüme tekrar. Ağzını kapatacağım. Hiç şeker koymuyorum arkadaşlar. Biraz koyulaşasıya kadar kaynatacağım. Ondan sonra kavanozlara bastıracağım, koyacağım arkadaşlar. Kavanozlara koyup ağzını sıkıca kapatacağım. Bakın arkadaşlar. Düdüklüme koydum. Evet arkadaşlar, tencereye süzdüm. Bakın tencereye koydum. Süzdüm de.
Biraz kaynatacağım arkadaşlar bunu. Sadece suyunu aldım arkadaşlar. Düdüklüde kaynattım. Daha çabuk kaynıyor. Daha çabuk eriyor arkadaşlar erikler. Gördüğünüz gibi suyunu da kaynatacağım biraz. Arkadaşlar akşamdan üzerlerini kapatacağım sıkıca. Sabaha kadar sıcaklığıyla ağzını kapanması için. Evet arkadaşlar. 5 tane koydum. Kalanını da dolaba soğuduktan sonra koyacağım içmek için. Evet arkadaşlar, kapaklarının ağzını kurulayın. Silin arkadaşlar, yıkadıktan sonra iç kısımlarını silseniz oluyor. Şu şekilde kurulayın arkadaşlar peçeteni. 5 adet yaptım bu şekilde arkadaşlar.
Beni yapıyor, beni. Beni yapıyor.
Evet arkadaşlar, kavanozunuzu sıkıca tutun.
Bana yapıyor. Bana mı yapıyor?
Evet aşkım. Sıkıca kapatalım ağzını. İyice çevirelim.
Bakayım. Korkayım.
Sıcak sıcak.
Korkayım.
Evet arkadaşlar, kavanozdan da sıkıca tutun. Kapağını da sıkıca tutun. Sıcağıyla bu şekilde alt üst kapayalım. Arkadaşlar eriğimi de süzdüm. Bakın suyunu. Şu şekilde şöyle isterseniz. Evet arkadaşlar, süzgece koydum bu şekilde. Tekrar geçirdim. Yavaş gelen suyunu sıktım arkadaşlar. He oğlum. Kaynattım şekerle, iyice kaynasın arkadaşlar. Bakın. İsterseniz Kavanozlara koyabilirsiniz. İsterseniz hemen içebilirsiniz. Ben kavanozlara koyacağım arkadaşlar. Biraz da içmeye ayıracağım. Çok güzel oluyor. Mayhoşlu mayhoşlu. Hazır almanıza gerek yok arkadaşlar. Kendi evinizde istediğiniz zaman meyveden, her türlü her çeşit meyveden yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kavanozlarıma koyuyorum. Bismillah. Kışın kavanozlarınızı arkadaşlar dolaba koyup koyup içebilirsiniz hazır. Sıcakın ağzında kapatıyorum. Bu şekilde dolduracağım. Düdüklüde daha çabuk kaynıyor arkadaşlar. Bu şekilde dolduruyorum. Tam doldurmuyorum. Kapatın. Akşamdan sabaha kadar. Evet arkadaşlar, 5 adetini bu şekilde yaptım. Üzerlerine kapıyorum. Sabaha kadar sıcağıyla iyice hava almayacak şekilde kapatalım. Bu şekilde dursun arkadaşlar sabaha kadar. Evet arkadaşlar, 4 orta boy, bir tane de büyük kavanoz. Bakın su bardağını da bu şekilde yaptım. Erik suyunu çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar bugün sizinle beraber erik kaynattım. Çok güzel oldu. Erik suyunu aldım. Kavanozlara koydum. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.